Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle hızlı ve kısa bir açılım yapmaya çalışacağım. Aklımızdaki kişinin en derin bilinç altına bakacağız arkadaşlar. Bilinç altında neler var? Aklından, zihninden neler geçiyor? Kalbinden neler geçiyor? Ve olası yakın gelecekte bize hamlesi olur mu? Buna bakacağız arkadaşlar. Bir bakalım güncelde aklımızdaki kişi ne durumdaymış? Bütün abonelerim niyetlerime dahildir arkadaşlarım. Sizler de abone olup niyetimize dahil olabilirsiniz. Abone olup zil butonuna basıp bildirimleri açarsanız tüm bildirimlerimizden de haberdar olursunuz. Bu arada burç burç aklımdaki kişi videosu yap diyen arkadaşlarım var. Bu hafta Aralık ayı burçlarına geçmeden burç burç, mesela Koç burcu ve aklındaki kişi, Boğa burcu ve aklındaki kişi, İkizler burcu ve aklındaki kişi gibi burç burç aklımdaki kişi videosuna başlıyorum arkadaşlar. O burçları da sizlere atacağım. Ama şimdi hemen şöyle bir kısaca bakalım aklımızdaki kişinin durumu neymiş? Geçmişte hangi enerjideymiş? Hemen şöyle bir güncel durumuna bakalım. Evet. Şimdiki zamanda ne durumdaymış? Neyle uğraşıyormuş? Ne yapıyormuş? Ve önümüzdeki günlerde ne yapmayı planlıyormuş? Klasik tarotumla bir bakacağım. Sonra hemen bilinçaltı kartlarıma bakacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle. Herkes kendine uyan alsın. Kolektife bir bakım. Uyabilir, uymayabilir. Lütfen siz içinden kimisi yazıyor ki her şeye nokta atışı oldu. Bazı arkadaşlar da yazıyor ki bana hiçbiri uymadı. Uymayabilir. Bu videom uymaz. Bir sonraki video uyar. Ya da içinden hepsi uymaz da küçücük bir mesaj da olsa sana uyar. Oradan bir cevap alman gerekiyordur. Hani kalben odaklanırsan ve niyetlenirsen alacağın ufak da olsa bir cevap vardır. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi geçmiş gündemde ikilemde kaldığından dolayı, ikili bir enerjide olduğundan dolayı, yani bir seçim yapmak zorunda olduğundan dolayı bir kargaşa yaşamış. Ve diyor ki içinde bulunduğu durumda, içinde bulunduğu insanlarla da aynı tartışmayı yaşamış. Bu kavganın, bu gürültünün içerisinde evet belki sizden gitti, evet belki iletişim koptu ama Diyor ki benim başka amaçlarım vardı, başka dileklerim vardı, başka isteklerim vardı ve bunun için de iki kişiden yardım istemiş arkadaşlar. Böyle bir enerjinin içinde imiş. O yüzden ikilemde kaldığından dolayı bir geri çekilme yaşadıysanız ikilemde kaldığım için geri çekildim diyor. Günceldeki enerjisine baktığımda şu an daha çok maddiyatla uğraşıyor aklınızdaki kişi. Yani kendi işi olabilir, iş kurabilir, kurmaya çalışıyor olabilir, başvuru yapıyordur, işe girmeye çalışıyordur. Yani hayatında maddi anlamlı bazı uğraşları var ve şu an diyor onlarla uğraşıyorum. Tılsım 8'lisi kartıyla böyle emeklerinin de çabalarının da sonuna yaklaştığını söylüyor. Ama şimdi güncelde bu uğraştığı işten zaferle çıkacak arkadaşlar. Maddi anlamda uğraştığı bir iş var ve bu konuda zaferle çıkacak. Ve diyor ki bir haber alıyor aklınızdaki kişi. Bunun sevinciyle size ulaşabilir. Bunun sevinciyle ama sanki siz kılıcınızı çekiyorsunuz. Hani o aslında bu müjdenin mutluluğuyla size gelmeye niyetlenirken siz hala içinizdeki öfkenin etkisinde olabilirsiniz. Çünkü burada kılıç kraliçesi var. Ama o ne kadar güçleniyorsa sanki burada arkadaşlar sizin de bir o kadar yükseldiğinizi düşünüyor. Hani bir taraftan da güncelde kendi hayatını rayına sokarken, kendi hayatını yoluna sokarken sizi kaybediyor gibi düşünmeye başlıyor. Çünkü diyor ki o da güçlü. Gözünde böylesiniz. Peki önümüzdeki süreçte ne olacak dediğimde arkadaşlar bakın diyor ki mutlu bir yuva hayali var ya da böyle bir yuvanın içinde arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir şeyler yolunda gitmeye başlıyor. Şu an güncelde hayatında bir şeyler yolunda gidiyor. Ve diyor ki mutluluk, bir mutluluğu var, bir sebebi var. Bu mutluluğu sizinle olabilir. Bakın iki ihtimal var arkadaşlar. Birinci ihtimal. Ya bu mutluluğu sizinle yaşayacak ve bütün sıkıntıları geride bırakacak. Kendi hanesinin içinde olan sıkıntıları geride bırakacak ve bu mutluluğa gelecek. İkinci ihtimal, bu mutluluğu kendi ailesi ve hanesi içerisinde yaşıyor ama ciddi bir hayal kırıklığına uğrayacak. Ve yine aynı şekilde bulunduğu ortamda sizinle alakalı değil, burası tamamen aklınızdaki kişi. Bulunduğu ortamda bir huzursuzluğu olacak ve diyor ki bir mahkeme süreci var aklınızdaki kişinin. Yani böyle bazı şeyler karşısına çıkabilir, bazı şeyler suratına vurulabilir. Diyor ki bundan dolayı hani ayakta durabilmesinin sebebi birazcık onu tutan maddi durum olacak. Ya değilse gerçekten böyle evli de olabilir arkadaşlar, çocukları da olabilir. Bakın mahkeme kartını göstermek istiyorum. Şöyle görüyor musunuz?
Yani bir çırpınış ama bir bitiş söz konusu. Belki de annesi, bacısı, kardeşi, yani burada ona destek veren ya da onu gaza getiren üçüncü kişiler, hatta iki bayandan bahsediyor burada. Bilmiyorum artık, eşi, dostu, arkadaşı. İşte diyor ki kendi içinde, şurada kendi içine kapanmış ya, sizi sadece kalbinde, aklında düşünüyor ya. Burada da diyor ki içinde bulunduğu durumda bir hayal kırıklığı yaşaması an meselesi dedi. Peki o zaman şimdi bilinçaltında neler varmış aklınızdaki kişinin, buna bir bakalım. Evet sevgili aklımdaki kişi. Haydi bakalım arkadaşlar, enerjinizi gönderin bana. Bir bakalım aklınızdaki kişinin şu an bilinçaltında neler varmış. Diyor ki şu an böyle üzerini kapatmış bazı şeylerin. Bazı sisli olaylar var. Evet, tehlikeli olaylar var bilinçaltında. Diyor ki düşündüğüm şeyler var, uğraştığım şeyler var. Lakin sanki şöyle arkadaşlar, aklınızdaki kişiden gizlenen bazı şeyler var. Böyle söyleyebilirim. Diyor ki bilinçaltımda merak ettiğim, üzeri örtülen ne varsa bunun peşindeyim dedi. Çünkü buradaki güç kartı bana birazcık tehlikeyi gösteriyor. Yani her an bir patlama yaşayabilir aklınızdaki kişi bulunduğu yerde. Yani bilinçaltı inanılmaz karışık ve kendini çaresiz hissedip arkadaşlar bir sığınak arayacak hale gelebilir. Yani bu durumdan ötürü anında size ulaşabilir ki ona bakacağım videonun sonunda iletişim var mı diye, iletişim olmayanlar için. Ve diyor ki ben bu durumu aslında nesillerden dolayı yaşıyorum. Bakın kendi kanından, kendi canından, kendi hanesinden, kendi yanındaki insanlardan, bakın nesiller kartı arkadaşlar. Diyor ki o yılan yanımdaymış. Ondan dolayı ben bunları yaşadım. Ve bununla karşı karşıya geleceği bir durum var arkadaşlar. Ve düşünüyorum diyor ya, çok fazla düşünüyorum. Sana vaat verdim. Acaba, yani bir de şöyle bir düşüncesi var arkadaşlar. Uyanları alın. Burada bir vaat kartı ve burada tefekkür kartı ve burada nesiller kartı hemen yanında. Diyor ki acaba bunu yaşadığım için mi bunu yaşadım? Anlatabildim mi? Hani sana yaşattıklarımı mı yaşıyorum şu anda dediği bir bilinçaltına sahip ve bu konuda inanılmaz tedirgin ve inanılmaz düşünceli arkadaşlar. Ve diyor ki harekete geçmem lazım. Aslında ben Hani bu durumu yaşıyorum, bu kargaşayı yaşıyorum ama aslında ben seni de kaybetmek istemiyorum. Çünkü seni seviyorum dedi. Bir kavuşma enerjisi, bir dokunma enerjisi, özlem, sevgi, aşk arkadaşlar. Diyor ki seni seviyorum ama bu durumu da atlatmam lazım. Beraber atlatmak istiyorum. Bilinçaltında bunlar var. Çünkü neden beraber atlatmak istiyor? Vizyon arayışı içerisinde arkadaşlar aklınızdaki kişi bazı şeyleri öğrenmeye çalışıyor. Bazı yollar arıyor. Bir taraftan da sizinle ortak yolu bulmaya çalışıyor ve bunun için harekete geçecek dedi. En yakın zamanda harekete geçeceğini söyledi. Peki o zaman sana şunu sormak istiyorum aklındaki kişi. Şu an benim için zihninden geçenler nelerdir? İyileşmek istiyorum dedi. İyileşmeye çalışıyorum. Zihninden geçenler, geçmişin izleri var arkadaşlar ve zaman. Diyor ki iyileşmek istiyorum. Derinlerde yaralar var diyor. Gerçekten bende de var. Sakın yok sanma dedi. Ve diyor ki arkadaşlar bazı şeyleri zamana bırakmaya çalışıyorum ben de. Hani zamanla geçer mi acaba? Zamanla öfkesi durur mu acaba? Ya da benim öfkem durur mu acaba dediği bir durumda. Ve bir korkusu var. Hani tamam ben zamana bıraktım. Tamam kendi kendime onu beklediğimi biliyorum, onu özlediğimi biliyorum ama acaba o vazgeçecek mi diye de korkuları, endişeleri var. İnanılmaz derecede tedirgin, zihin olarak inanılmaz derecede karışık arkadaşlar. İyileşeceğine canı gönülden inanıyor. Bu durumun şifalanacağına canı gönülden inanıyor. Çünkü diyor ki ben geçmişte takılı kaldım. Ben geçmişi unutamadım. Travmaları da unutamadım. Sevgiyi, aşkı da unutamadım. Yaşadığımız hiçbir şeyi unutamadım ki eminim sen de unutamadın diyor zihninde. Ama bir taraftan da zihin karışık, kaybetme korkusu var. Peki kalbinde ne var benim için? Şefkat arkadaşlar, bakın çok düşünüyorum seni dedi kalbinde ve şefkat kartını verdi bana. <clears throat> Aslında birazcık böyle koruyarak sevmeye çalışıyorum seni dedi. Ve diyor ki kalbinde şunları söylüyor bize arkadaşlar. Diyor ki kararsızım. İnanılmaz kararsızım. Karar vermekte zorlanıyorum. Verdiğim kararlardan caymak istemiyorum ama buna mecbur bırakılıyorum ve kalbimde bunun hesabını yapıyorum dedi. Ve diyor ki çok düşünüyorum şu an ya. Çok titiz davranıyorum. Olması gerekenleri, olmaması gerekenleri bir yere koydum. Aslında arkadaşlar bir taraftan akıl iyileşmekten yana, kalp kararsız. Aklıyla kalbi arasında gidip geliyor aklınızdaki kişi. Ama ve lakin diyor ki sevmekten vazgeçemiyorum. Yani sen benim aslında zayıf noktamsın ve ben Bir taraftan seni merhametle de seviyorum dedi. Ve karşı koyamıyorum diyor arkadaşlar. Yani bakın kalbinde şu var. Pes ettim ve ben sana teslim oluyorum dedi. Yani bir teslim olma enerjisi var. Çünkü diyor ki boyun eğmek zorundayım, karşı koyamıyorum dedi. Peki o zaman sana şunu sormak istiyorum aklımızdaki kişi. Bana hamlen olacak mı? Görüşecek miyiz? Hicap. Aşk çok güzel geldi. Hamlen olacak mı? Bir kart daha alacağım. Tam net cevap vermedin. Evet. Arkadaşlar bakın aklımızdaki kişi diyor ki hayatımda bazı şeyler var. Ve ben bunların ortaya çıkmasından utanç duyuyorum dedi. Kendi hayatında, kendi içinde bilemiyorum artık aklınızdaki kişi neler yaşıyor arkadaşlar. Yani onaylanmayan bir durum, hoş görülmeyen bir durum ve ben bu durumun içindeyim ve ben utanç duyuyorum dedi. Diyor ki içinde bulunduğum durumdan kurtulmak istiyorum. Ve bu sebepten utanç da duyduğum için sana anlatamıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü seni çok seviyorum ve sana rağmen ben o insanlara çok fazla ödün verdim diyor arkadaşlar. Gelecek misin diyorum ya, çok çaresizim. Çok çaresizim. Verdiğim ödünlerin bedelini ödüyorum. Yaptığım fedakarlıkların bedelini ödüyorum dedi arkadaşlar. Benim yüreğimde inanılmaz derecede bir acı var. İnanılmaz derecede bir acı var. Diyor ki verdiğim ödünün ödülü olarak acı aldım. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatı biraz böyle kaos, karmaşa, kavga gürültü böyle durumlarla dolu olabilir. Çünkü verdiği kartlar bunlar. Ama diyor ki umudumu yitirmemeye çalışıyorum dedi. Yani hiçbir çözüm yolu yok gibi görünse de, kendimi çaresiz hissetsem de aslında sen tarafından seni düşündüğüm zaman bir umut yolu var diyorum dedi. Bana gelecek misin dedim. Burası bana net bir cevap vermedi. Son kart aldım. Burada da diyor ki kurnazlıkla gelebilir. Bir kurnazlık yaşamış hanesinde, bir başka bir kurnazlıkla, keskin zekayla, açık gözlülükle ya da böyle tilkilik düşünerek gelebilir diyorum. Gelebilir. Peki yine bana net kart vermedin. O yüzden şuraya kart almak istiyorum arkadaşlar. Ekstradan. Diyeceğim ki aklımdaki kişi net cevap vermedi değil mi? Bana gelecek misin? Buradan alacağım.
Bakın diyor ki bir adalet var. Adalet terazisi işliyor. Bir bitiş yaşıyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Yani hak yerini buluyor diyor. Yani ben belki size haksızlık yaptı. Muhtemelen de öyle çünkü burada diyor ki konfor alanı gayet yerinde. Kendi rahatını seçmiş, kendi yolunu seçmiş bir durumda iken bir adalet rüzgarı esiyor aklınızdaki kişinin hayatında ve bir bitiş yaşıyor arkadaşlar. Peki devam ediyorum bunun üzerine. Bana gelecek misin? Bekliyorum ya sorumun cevabını. Evet. Diyor ki güneş kartıyla arkadaşlar başka çarem yok ki dedi. Yani aklınızdaki kişi hayatında ona müdahale eden, ona karışan ya da onu yönlendiren her kim varsa artık arkadaşlar ona istinaden bir adaletle karşı karşıya kalacağını ve o kişiyle bir ayrılık yaşayacağını söyledi. Yani belki o kişinin gerçek yüzünü görecek, belki o kişiye müdahale edecek, belki durduracak, belki ayrılacak, bilemiyorum artık. Ve diyor ki gelecek misin dedim ya, güneş kartını verdi bana. Güneş kartıyla başka çarem yok ki. Yani sen beni böyle kaygısız, umursamaz sanıyorsun ama aslında öyle değilim dedi. Ve diyor ki bakın evet gelecek misin diye soruyorum ya, çok güzel kartlar. Diyor ki evet sana bir hayal kırıklığı yaşattım. Aslında çok güzel verdi burada cevabını. Burada diyor ki sana bir hayal kırıklığı yaşattım. Burada diyor ki onun bedelini ödüyorum. Ve gelecek misin diyorum. İnanılmaz derecede özledim. Seviyorum. Tutkuyla, arzuyla, aşkla özledim. Ve bir vuslat kartı arkadaşlar. Kavuşuyoruz dedi. Yani vuslat kartını da şöyle göstermek istiyorum size. Özledim. Yani çok özledim ve seviyorum ve bir araya gelmek istiyorum, kavuşmak istiyorum dedi. Ve diyor ki yokluğunu ve özlemini çekmekten yoruldum. Artık sona gelmek, kavuşmak lazım dedi arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Peki beni izleyen takipçilerim, o zaman soralım mı? Tamam, seni bekliyorum. Sen bunları yaşayacakmışsın. Peki bu süreçte ben ne yapayım? Nasıl davranayım? Ne yapmalıyım? Hadi bir tane kart alalım. Ne yapmamız gerekiyormuş? Evet arkadaşlar, özgürlüğe uçuş kartı geldi. Hoş geldin. Her şeyin bir amacı olduğunu kabul et. Yani hayatında yaşanan hiçbir şey boşa değil. Hayatında yaşanan hiçbir şey gereksiz değil ve tesadüf değil. Sen her şeyi bir amaca bağlı olarak yaşadın. Kader sana bunu yaşattı. Diyor ki artık sana bak, resmi göstermek istiyorum. Görüyor musun kafesin kapısı nasıl açılmış? Artık sana bazı kapalı kapılar açılıyor. Artık tutuklu olduğun konularda, sıkıntılı olduğun konularda kapıların açılıyor. Artık özgürlüğe kavuşuyorsun dedi. Ve diyor ki bu senin için yeni bir hayat. Lütfen hayatında her şeyin bir amacı olduğunu kabul et dedi arkadaşlar.
Evet, çok güzel geldi. Kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.